Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekizinci sınıf Fen Bilimleri kitabı sayfa yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı ve yüz on yediyi işleyeceğiz. Konumuz ısınmanın bağlı olduğu faktörler. Maddenin cinsinin ısınmaya etkisini gözlemleyelim. Eşit kollu terazi, tartım takımı, su, zeytinyağı, termometre, iki adet iki yüz elli milimlik erlenmeyer, iki adet saç ayak, iki adet ispirto ocağı, kronometre, çakmak veya kibrit. Yapım aşamaları: eşit kollu terazi ile yüz gram su ve yüz gram zeytinyağını tartınız. Tarttığınız suyu zeytinyağını erlenmeyerlere koyunuz. Erlenmeyerlerdeki sıvıların sıcaklıklarını ölçünüz. Ölçüm sonuçlarını tablodaki tablo, aşağıdaki tabloya yazınız. Erlenmeyerleri saç ayaklarının üzerine yerleştiriniz. Saç ayaklarının altına koyduğunuz özdeş ispirto ocaklarını aynı anda yakınız. Erlenmeyerlerdeki sıvıları beşer dakika ısıtınız. beş dakika sonunda erlenmeyerlerdeki sıvıların son sıcaklıklarını ölçünüz. Ölçüm sonuçlarını tabloya kaydediniz. Su ve zeytinyağındaki sıcaklık değişimlerini hesaplayınız. Aynı miktarda ısı aktardığınız halde su ve zeytinyağında gözlemlediğiniz sıcaklık değişimleri arasında farklılık olmasının sebebi nedir? Bunun sebebi öz ısınmaların farklı olmasıdır. Zeytinyağının öz ısısı sudan daha düşük olduğu gibi daha kısa sürede sıca- sıcaklığı artar. <clears throat> Su ve zeytinyağı aynı anda soğumaya bırakıldığında hangisinin sıcaklığı daha kısa zamanda azalır? Su ve zeytinyağı aynı anda soğumaya bırakıldığında zeytinyağının sıcaklığı daha kısa zamanda azalır. Maddenin kütlesinin ısınmaya etkisini gözlemleyelim. Gerekli malzemeler: geniş cam kap, eşit kollu terazi, tartım takımı, üç adet erlenmeyer, üç adet termometre, üç adet ispirto ocağı, üç adet saç ayak, kronometre, kibrit veya çakmak, musluk suyu. Yapım aşamaları: arkadaşlarınızla dört beş kişilik gruplar oluşturunuz. Geniş cam kaba musluk suyu doldurunuz. Eşit kollu terazi ve tartım takımı kullanarak elli gram, yüz gram, yüz elli gram su ölçünüz. Bu suları erlenmeyerlere boşaltınız. Erlenmeyerlerdeki suların sıcaklıklarını termometre ile ölçünüz. Ölçüm sonuçlarınızı aşağıdaki tabloya kaydediniz.
Erlenmeyerleri saç ayakların üzerine yerleştiriniz. Saç ayakların altına koyduğunuz özdeş ispirto ocaklarını aynı anda yakınız. Erlenmeyerlerin içindeki suların sıcaklıklarını ikişer dakika aralıklarla ölçünüz. Ölçüm sonuçlarınızı aşağıdaki tabloya kaydediniz. Erlenmeyerlerdeki suların kaç, kaç dakika sonra kaynamaya başladığını aşağıdaki tabloya kaydediniz. Erlenmeyerlerdeki sulara eşit miktarda ısı aktarıldığı halde eşit süre sonunda suların sıcaklıklarının farklı olmasının sebebi nedir? Suyun kütlesinin diğerinden daha fazla olmasıdır. Kütlesi fazla olan suya daha az ısı girmiştir. Hangi Erlenmeyerdeki su en geç kaynadı? Neden? yüz elli gram su bulunan Erlenmeyerdeki su daha geç kaynar. Çünkü bu suyun kütlesi daha fazladır. Maddedeki sıcaklık artışının ısınmaya etkisini gözlemleyelim. Gerekli malzemeler: iki adet iki yüz elli milimlik Erlenmeyer, iki adet ispirto ocağı, tartım takımı, eşit kollu terazi, su, termometre, buz kalıpları, iki adet saç ayak, kronometre, çakmak veya kibrit. Yapım aşamaları: iki Erlenmeyere koymak için eşit kollu terazi ile iki yüz gram su tartınız. Erlenmeyerlere tarttığınız suyu koyunuz. Erlenmeyerlerdeki suların sıcaklıklarını ölçünüz. Ölçüm sonuçlarınızı sonraki sayfada verilen tabloya yazınız. Erlenmeyerleri saç ayakların üzerine yerleştiriniz. Saç ayakların altına koyduğunuz ispirto ocaklarını aynı anda yakınız. Erlenmeyerlerden birindeki suyu üç dakika, diğerindeki suyu ise altı dakika ısıtınız. Belirtilen süreler sonunda Erlenmeyerlerdeki suların son sıcaklıklarını ölçünüz. Ölçüm sonuçlarınızı sonraki sayfada verilen tabloya yazınız. Hangi Erlenmeyerdeki suyu içine koyduğunuz buz en kısa zamanda eridi? Sizce bu durumun sebebi nedir? altı dakika ısınan kaptaki buz daha çabuk erir. Çünkü buraya daha çok ısı verilmiştir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.